Kardeşim bu sorudan çok sordular, o yüzden çözmek istedim. Çok dikkat et. Burada zaten alıştığım bir soru. Hemen biz de bir yapalım. Müzeyle oyun alanını vermemiz. Zaten müzeyle oyun alanı en az kaç olur diyor. Şimdi az olması için tabii kenarların az olması lazım. Onu ne yapacağız? Bak ortak kenarlar var. Bak burası yirmi sekiz, burası otuz beş. Şu kenar ikisinde de ortak. O zaman bunun en çok ne olabilir? Düşün bak, en çok ne olabilir? Bakıyorum otuz beş ile yirmi sekizin ortak böleni yedi var. Direkt buraya yediyi yapıştır o zaman. Buraya dört kalır. Şuraya ne kalır? beş. Anlaşıldı mı mevzu? Peki şimdi devam edelim. Bakalım bir de burada ne var? yetmiş yedi. yetmiş yedi nedir? yedi çarpı on bir. Burası şimdi yedi olamayacağı için on bir olması lazım. O zaman şuraya iki dersin. Şuraya ne kalır? yedi kalır. Anlaşıldı inşallah olay. Dolayısıyla burası ne yaptı? on bir yaptı. Şimdi aşağıya baktım bak. otuz var, kırk beş var. Şu arası. Bu arası kaç olabilir? beş oluyor. altıya dokuz ama daha büyük bir şey de oluyor sanki. beş dersen altıya dokuz, üç. Ne var? on beş var. Evet. Şimdi buraya on beş desek. Şurası ne olur? üç. Şurası ne olur? iki. Öyle değil mi güzel kardeşim? Ama başka olabilir mi? Bakıyorum. üç, iki, beş. Buna ne kaldı? altı. Dolayısıyla burası da on beş mi? Evet. Şimdi müzenin alanı ne oldu? on beş çarpı altıdan doksan. Oyun alanı ne oldu? yedi çarpı ikiden on dört. İkisinin toplamı ne yapar? yüz dört. Şuraya bir dikkat edelim. Başka bir şey olabilir mi diye bakıyorum mesela. on beş değil de sen buraya diyelim beş verseydin. Şuraya beş deseydin. Burası altı olacaktı. Buraya beş dediğin için burası dokuz olacaktı. on beş olmuyordu. Çünkü burasının on bir olması lazım. Tamam mı güzel kardeşim? Buna dikkat ediyorsun. İkisinin toplamı ne yapar? yüz dört. Gelip işaretlersin. Haydi kendine dikkat et.